Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle dönercide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gittikçe para kasıp dönercimizi genişleteceğiz. Bir son bir önceki bölümü çok beğenmiştiniz. Ben de sizler için mükemmel bir bölüm daha hazırladım. Bol bol izleyin, atlamadan, kıpırdamadan durun. Her dakikasını kaçırmak istemezsiniz. Hadi başlayalım günümüze. Selamun aleyküm Ali Usta. Ay Osman. Nasılsın? Lan et neden doğranmıyor minnak minnak? Bu ne lan, LeBron James gel. Geldi. İki tane ne, daha yeni patatesleri kızarttım, dur. Az dönecek şey yapayım. Ali Ustam çıkar maz Ay Ali Usta ne? Osman Usta çıkar malzemeleri. Ekle. Oğlum hepiniz niye iki istiyorsunuz? Açtan eşekleri. Kıtlıktan çıkıp gelmişler buraya. Al kardeşim, ilk sen geldin. Hanginizi daha önce geldi göremedim. Hangisi? Şuna verdim gitti ya. Bekle abla, geliyor. Döner bit döner. Bu bıçak don çok kötü. Ay Allah belanızı vermesin hepinizin de. Abla niye bağırıyorsun bana? Durun lan durun. On elim on ayağım mı var benim? Oynamayı oynamayı unuttum.
Ne istersen.
Şuna ver. Lan iki tane döner isteyenim var ya. Kıtlıktan çıkıp gelmişler. Aram Suriye Arabistan'dan gelmiş. Hadi al yürü git. Sen neden bir tane istiyorsun? Sen beni bile yersin. Bizim acil çift tarak, tarak, taraflı bıçak almamız lazım. Yoksa biz böyle naneyi yiyeceğiz. Vallahi biz böyle naneyi yiyeceğiz. Ay o biraz yarım oldu, neyse. Al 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 ver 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 ver. Oh dünya varmış. Allah'ım artık bize bir güzel bir bıçak lazım la, bu ne? Toplam kazanç bugünkü kazanç. Boş ver, gidelim menüye. Bir daha oynayalım arkadaşlar. Gün yedideyiz maşallah. Ali Usta. Ay Ali Usta ne, tamam artık senin adının Ali, tamam mı?
Hadi bakalım. Sen de uyuma bir şey lan. Uyuma dedim lan.
Vay. Suudi abim hoş geldin. Otur be şöyle. Gucci takımlar çekin şöyle. Demet abla ne hale?
Valla bu Reşo'nun azisi de var, burnisi de var, götüsü de var, kızısı da var, kiri de var.
Ananı babaannem geldi. Babaanne vallahi param yok, ben dükkanı genişleteceğim artık, sucuklu yumurtana gerek yok. Benim dönerlerim senin yumurtandan lezzetli.
Bütün yolculuğum bir yalanmış. Onurum kırıldı. Sensei beni şeytanın yolunda gitmemem için uyarmıştı. Bu çocuk
Hiç yedirmedin zaten, ben de artık yemek de istemiyorum. Ya bu ne ısrar iştir ya. Dönerci açıyorum hala hazırlamadı, artık döner daha lezzetli geliyor bana. Bu oyunu bitireceğim lan. En iyi dönerci ben olacağım bu dünyadaki. Eşek etli dönerimiz hazır.
Allah belanı, çocuk geliyor. Kaç, iki tane hazırla. Ha, biliyorum ben bu çocuğa.
Sümüğünü bile yiyor bu. Aç kalırsa bizi de yer. İki tane mi istiyorsun abla? Al sana iki tane abla. Al bir tane al abi. Doğru doğru. Lan üç beş tane turşu kalmış. Ondan nasıl yapayım? Al abi. Oh lan uyuma uyu. Yeni etleri doğradım geliyor. Full istiyor. Görüyor musun terbiyesizliği? Al. Bu sefer iyi oynuyorum ha. Gittikçe gelişeceğiz arkadaşlar. Dönerci biz olacağız en iyi. İki tane istiyor abimiz. Hemen al sana. İki döner. Kolay gelsin. Lan ne kolay gelsin. Delirttiniz beni la. Ben iki dönerinizin ağzına sıçacağım ama.
Don't go to sleep tonight. I'm coming for you. Every single one of y'all, every single one of y'all in this stream right now.
Şimdi tövbe tövbe. Lan iki döner. İki döner yapana zaten yapana kadar zaten götüm tarıl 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 terliyor orada. Var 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 var. Oh, sonunda çift taraflı bıçak alabileceğiz. Bak. Adam gelmiş benden gene iki döner istiyor. Ben de artık iki döner satmak yasak diyeceğim de iyi para kazanmışız la. Allah kahretmesin. Aa. Oha lan. Şansa gelin. Dükkana girek.
Hazır mısınız? Hayırlı uğurlu olsun.
Çift taraflı bir
Bu ne lan?
döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
Oha, döneri otomatik olan kesen makine. Bu o işimize yarar ha. Selamun aleyküm. Oha! Otomatik kesmeye ne gerek var? Bu ne? İki saniyede doldu lan. Patatesten daha hızlı artık. Al abi. Al. Tamam, otomatik kesmeye falan gerek yok. Bu ne taramalı makine gibi. Ağzım açık kaldı. Çok sevindim lan şu an.
Abi iki yüz elli tişört kaç T L? elli dokuz doksan san san san. Şaka yapıyorsun. Kargolar şeffaf mı? Şeffaf.
Patatesi de hızlı kesiyoruz. Ama iki döner istiyorum. Benim kalbimi de kırıyorsun abi.
No more. I wanna f, but I'm broken hearted.
Al sana. Al al. Allah.
Emrinizdeyim.
Al abi, al abi. Bekleyin, alacağım o paraları. Ver ver ver. Oh şifa. Doğru doğru. Oha, şuna bak ya, şuna. İki dakikada doldurdu.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Ay sen, sana fazla mazla yok Ali. Uyu sen uyu. Adama uyu dedim uyumuyor bak. Hay şom ağzımı. Ver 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 ver. İki döner isteyin artık. İyi para geliyormuş, onu fark ettim. Allah. Şöyle. Hop. Kolay gelsin. Yani harbi ben mallaştım.
Anlaştık.
Ali Ustam da iyi çalışıyor, elinden her iş geliyor. Aslında ona da ben yapıyorum da neyse.
Lan şunu sar. Zamanla yarışıyoruz arkadaşlar. Ver paraları. Of, bugün iki yüz T L kazandık lan. Bayağı iyi kazandık ha. Of. Bam bam bam. Bayağı iyi kazandık ama bayağı. Reklam da girmiyor. Ne oluyor? Bakalım dokuzuncu gün hayırlı olsun. Günaydın Ali Usta. Arka duvarlar bizim çok pis bir temizlikçi tutak ya.
Aa, sen, abi sen Joker'ımsın öyle mi?
Ne? Ben mi? Joker'im, nereden bildin? Ama işim var, sonra görüşürüz.
Varsa.
Emrinizdeyim.
Değil mi? Bak. Gelmiş hemen iki istiyor ya. Oğlum daha patatesler pişmedi. Ne ikisi? Bir insan bakar duruma göre ister. Değil mi yani? Oh. Al abim. Aha, iki tane hazırlıyorum hemen. Sümüklü bebek geliyor. Ne? Felaket yaklaşıyor arkadaşlar. Aa, annesi geldi, o iki istiyor ama. Ben ne anladım bu işte. Bekle atacağım. Artık bunlar bir istiyor ha. Normalde bunlar beni bile yerdi. Hepiniz de bir tane istiyorsunuz. Aferin size. Ver al al. Ver paralarımı. Bir tane meyve suyu varmış, onu alak mı? Neyse bir paraya göre bakarız. Artık ben de zenginim. Aha geldi bizim goril. Adama goril diyorum, bir tane yiyor. Normal adam iki tane yiyor. Ben ne anladım bu işten.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
La yürü git, sana fazla mazla yok. Ne oluyor? İki tane hazırlıyoruz hemen. Al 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 al.
Anlaştık.
Meyve suyları ver. Yapalım sana bir de bir tane. Al bakalım çikolata. Comolokkom. Sen de al. Al bakalım dönerine. Ay dönerini diyorum. Harbi dönerini al. Oğlum bugün bir delirdim ben sizin yüzünüzden. Sen de bir gel de.
Yarım saat. İki tane istemiş bir de dana. Bom. Oha, artık iyi kazanıyoruz. Bir doksan iki T L alıyorum ben. Vallahi doksan iki liramı aldım. İyi oldu. Bir dükkana bakalım ya. Neler var. Allah Allah'ım, daha demin reklam izledim. Bu reklamlar ne? Oo, bu neymiş?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adım.
Oo, bu ne?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare.
Hangisini alalım ki ya? Izgara mı alsak ki? Izgara işlerimizi daha zorlaştırabilir çünkü pişirmemiz de lazım olur. Ee, o zaman bir ilk önce bunu alalım ya.
Malzemeleri ekmeğe ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Oo, bir tıkla falan.
Döner ancak ızgarada.
Bunu da daha sonra yaparız. Güzel olur vallahi. Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Oğlum ne hızlı attım.
Sorun değil.
Ben de düşünmüyorum sorun olmadığını. Artık iki tıkla lan sadece, çok iyi. Çok iyi oldu bak bunu almamız. Bir tık da yaparız aslan. Al paraları. Delirdim artık babaanne. Sucuklu yumurta yiyemeyeceğim artık ben. Artık döner hastası oldum. Yeter ya. Ben başlarım böyle dönerciye. Döner ne alaka? Ne oluyor? Kafamı bıraktınız lan. Kafamı bıraktınız bende. Dur abicim. Einstein geldi, ne oluyor?
Tabii ki.
Benim dönerimi yiyen zeki olur. O yüzden Einstein bizden yedi. Yoksa zeki değildi böyle. Ben bunu öğrettim matematiği oğlum. İki döner ne ya? Al iki dönerin ürünü git. Ver paralarımı.
Ne istersen.
Bir döner. Aferin sana ben. Ben, ben bu çocuğu se- Allah ya, sümüklü bebe geldi. Sümüklü çocuk. Bak yanındaki dombili adam bile bir tane yiyor. Sen iki tane yemen yani saygısızlık ama bize. Neyine gitmiyor bir tane dönerimiz. Zaten bol bol malzemeli. Değil mi? Al chat. Al chat ne? Yiyeceğim. Bir değişik oldum ben de. Alacağım şu paraları. Hoppa hoppa. O malzemeyi de alacağım. Izgarayı da alacağım. Her şeyi alacağım.
İnşallah ızgarayı alırız. Hadi. Yok yetişmeyecek ya. Dur. Reklam izleyip para kazanmalıyız. Oha bugün iki yüz T L kazanmışız. Hızlı yapıyoruz artık. yüz T L'mizi alalım. Ha. Reklam izlemeden verdi. Oha şansımıza bak. Hadi gidip on ızgara alalım.
Döner ancak ızgara döner an- bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor.
Aa.
Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
Aa, yeni dilenci gelmiş.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli.
Onun açılmasına on gün vardı.
Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Tamam anladık. Izgaramızı aldık yine.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Yanmaz mı? Döner yanıyor mu? Allah kahretmesin. Çok zor bir iş aldık bu ya. Selamünaleyküm de o ızgara ne yap yağlı. Bize kazık yapmışlar.
Anlaştık.
Koy koy koy. Ha dilenci geldi. Ne istiyor bu dilenci? Bir tane. Bir tane. Aa, bunların pişmesi lazım artık. Al bir tane. Aa. Lan lan lan. Döner yanıyor. Artık döner yanabiliyor arkadaşlar. Temkinli olmalıyız da Ali Usta sen de beni uyar ama. Yanmayan dönerci almamız lazım bence ya. Bu dönerler yanacak gibi. Al abi. Al abla. Daha paralar. Abla iki tane istiyorum. Sonra da neden dönerim hazır değil diye ağlıyor.
Ne istersen.
Piş. Pişmesi de müşterilere bekletiyor olsun. Döner fiyatı arttı sonuçta. Üç tane hemen. Al abi sen. Abla sen de al. Ay babaanne sen de al. Babaannem ara sıra ziyarete geliyor ha. İyi babaanne. Al. Bakalım yani. Bu dilenci paraları çalacak gibi geliyor o yüzden. Hemen hemen hemen. Ali uyuma Ali.
Ari dönerler git. Ver şunu da şu dilenciye ver. Nereye kaçıyorsun? Kay- Şakal seni. Yetişmeyecek ya. Malzemeler bitti malzemeler. Kime verek ki? Hayır! Para da kaldı orada. <sighs> Neyse arkadaşlar, bir gün bir günün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.